Varoluşçuluk adıyla da bilinen ve en büyük temsilcisinin Sartre olduğu edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Klasisizm, Dadaizm, Egzistansiyalizm, Fütürizm, Kübizm. Klasisizmde akıl, mantık ve sağduyu ön plandadır. Dadaizm'de tek kural kuralsızlıktır. Fütürizm gelecekçilik akımıdır. İnsanların gelecekte hayatlarını makinelerin kolaylaştırdığını söyler. Kübizm ise üç boyutluluktur. Bir konunun görünen yanlarının değil, görünmeyen yanlarının da anlatılması gerektiği söylenilir. Egzistansiyalizm ise varoluşçuluk akımıdır. Var olma özden önce gelir der. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde aynı edebi akımdan etkilenmiş sanatçılar bir arada verilmiştir? La Fontaine ve Goethe. La Fontaine klasisizm akımı, Goethe ise romantizm akımıdır. Olmaz. Victor Hugo romantizm akımıdır. Tolstoy realizm akımıdır. Yine olmaz. Lamartine romantizm, Molière ise klasisizm akımından etkilenmiştir. Aynı değil. Stendhal realizm, Emile Zola ise naturalizm akımından etkilenmiştir. Yine aynı değil. Ama Flaubert ve Dostoyevski ikisi de realizm akımından etkilenmiştir. Aynıdır. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Kelimelerin gelişigüzel bir araya getirilerek şiirler oluşturulduğu akım aşağıdakilerden hangisidir? Parnasizm, sembolizm, dadaizm, fütürizm, kübizm. Kübizm üç boyutluluktur. Önce resimde kendini göstermiştir. Edebiyatımıza yansıması bir konunun ya da bir olayın sadece görünen yanlarının değil, görünmeyen yanlarının da anlatılmasıdır. Fütürizm gelecekçilik akımıdır. İnsanların hayatını ileride makinelerin alacağını söyler. Sembolizm, sanatçılar simgelerle ve imgelerle anlatırlar. Kapalı bir anlatım vardır. Müzikalite ön plandadır. Parnasizm, realizm akımının şiire yansımış halidir. Gerçekçilik, objektiflik ve biçim mükemmelliği esastır. Ama Dadaizm'de tek kural kuralsızlıktır. Her şey kuralsızdır. Kelimeler gelişigüzel yazılabilir. Noktalama işaretlerine yer verilmez. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki edebi akımlardan hangisi getirilmelidir? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkmış bir inanç bunalımının yenik düşmüş görünen bir akılcılığa karşı uyanan bir güvensizliğin belirtisidir. Her türlü sisteme karşı bir çıkış, bu arada elbet kendine karşı olduğu için çok kısa sürdü. Yeni bir sistem olarak gerçeküstücülüğü ortaya çıkardı. Jean Arp, Tristan Tzara gibi bu akımın temsilcileri birkaç yıl sonra gerçeküstücülüğü benimsediler. Bu sanatçılara baktığımızda ve de her türlü sisteme karşı çıkmalarıyla kuralsızlığı kural edinen bu akımımız Dadaizm akımıdır ve cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada naturalistlerle ilgili verilen numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Pozitif bilimlerle sanatı birleştirmeye çalıştılar. İnsanı soya çekim ve genetik özellikleriyle ele aldılar. Naturalizm, realizmin bir üst aşamasıdır. Gerçekçilik, objektiflik vardır ama onun yanı sıra soya çekim, deney, laboratuvar da eklenmiştir. Evet, ikisi de doğru oldu. Çevrenin insan üzerindeki etkilerini araştırıp kendilerini bilim insanı, toplumu laboratuvar, insanı da deneme aracı olarak gördüler. Laboratuvar, deney ve çevre kavramları vardı. Oldukça nesneldirler. Nesnel bir şekilde anlatırlar, taraf tutmazlar. Roman ve öykü kahramanlarını aydın kesimin diliyle konuştururlar gibi bir ifadeye yer veremeyiz. Burada bir bilgi yanlışı vardır ve cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi naturalizmin temsilcilerinden değildir? Guy de Maupassant, Alphonse Daudet, Emile Zola, Ernest Hemingway, Goncourt kardeşler. Maupassant, Daudet. Zaten Emile Zola naturalizm akımının temsilcileri, temsilciliğini yapmıştır Deneysel Roman adlı eserinde. Goncourt kardeşler naturalizmin temsilcilerindendir. Ancak Ernest Hemingway realizm akımıyla yazar. Naturalizmde değildir. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu dizeler aşağıdaki edebi akımlardan hangisinin etkisi altında yazılmıştır? Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Şimdi baktığımız zaman burada bir biçim mükemmelliği görüyoruz değil mi? Sözcükler arasında kafiye redif var.
Onun yanı sıra baktığımızda şiir mükemmelliği ve gerçekçilik de var. Aynaya bakıyor. Ayna gerçeği yansıtır. O zaman gerçekçiliğin şiire yansıması nedir? Parnasizm akımıdır. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi naturalistlerin kendilerini bilim insanı gibi görmelerinin sonuçlarından değildir? Nesnel olmaları. Yani biz taraf tutmayız, objektif yaklaşırız, o yüzden bilim insanı gibiyiz diyor. Araştırma ve inceleme yaptıkları için kendilerini bilim insanı olarak görürler. Pozitif bilimlerle sanatı birleştirdikleri için bilim adamı olarak görürler. Her eserin savunduğu bir tez olduğu için bilim adamı gibi görürler. Ancak eserlerinde kötümserlik havasının olması onların kendilerini bilim insanı gibi görmesinin bir nedeni, bir sonucu değildir. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Parnasizmin özelliklerinden değildir? Dış dünyayı duygusallıktan uzak bir biçimde anlatmak amaçlanmıştır. Parnasizm gerçeğin şiirdeki halidir ve duygusallıktan uzaktır. Çünkü realizm romantizme tepki olarak ortaya çıkmıştı. Şiir sadece biçim olarak görüldüğünden eserler bir kuyumcu titizliği ile işlenmiştir. Biçim mükemmelliği vardır. Şiir toplumsal sorunların işlendiği bir araç olarak görülmemiştir. Toplumu aydınlatma gibi bir amaç yoktur. Seslerin sıralanışına, uyumuna ve ritmine oldukça önem verilmiştir. Çünkü biçim mükemmelliği var. Olan değil, olması gereken bir dünya anlatılmaya çalışılmıştır. Böyle bir gaye yoktur. Olanı anlatırlar. Zaten gerçekçiliğin şiire yansımasıdır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde verilen akım ile karşısındaki kavram uyuşmamaktadır? Parnasizm için gerçekçilik deriz, realizmi şiire yansımış halidir. Empresyonizm izlenimdir. Dış dünyada gördüklerimizi iç dünyamıza göre aktarmaktır. Egzistansiyalizm dışa vurum demiş. Dışa vurum olan ekspresyonizmdir. Egzistansiyalizm varoluşçuluk akımıdır. Sembolizmde simgeler vardır. Romantizm coşkuculuk anlamına gelen klasisizme tepkiyle ortaya çıkan akımdır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.
Bu parçada özellikleri verilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Gerçeklerden kaçma, hayale sığınma bu akımın en belirgin özelliklerindendir. Bu akımı uygulayan şairler şiirde müzik unsuruna önem verirler. Hatta müziği kimi zaman şiirin amacı haline getirirler. Bu akıma göre şiirden herkes kendine göre bir yorum çıkarmalıdır. Bu nedenle şairler söz sanatlarıyla anlamı kapatır. Dile simgeler ve mecazlar hakimdir. Bu akımın kuramını Mallarmé ortaya koymuştur. Evet, müzikalitenin önemli olduğu, anlamın ise kapalı olduğu bu akımımız sembolizm akımıdır. Çünkü okuyan herkes kendi bir anlam çıkarsın isterler ve cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi empresyonizmin özelliklerinden değildir? Empresyonizm akımı izlenimciliktir. Dış dünyadaki olayları iç dünyamıza göre anlatmaktır. Dış dünyanın kişide bıraktığı izlenimler önemlidir diyebiliriz. Şiirde biçim ve kafiyeye önem verilmemiştir. Biçim ve kafiyeye önem verilen biçim mükemmelliğinin olduğu naturalizmdir. Empresyonizm değil. Doğru. Edebiyatın toplumsal bir görev üstlenmesine karşı çıkılmıştır. Evet, baktığımız zaman sanat toplum içindir gibi bir düşünce yok. Gözlemler edinilen izlenimler ölçüsünde anlatılır. Ancak iç gözleme ve öznel gerçekliğe önem verilmiştir demiş. Bu ekspresyonizmdir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada ekspresyonizm ile ilgili numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Dışa vurumculuk olarak da adlandırılan ekspresyonizm Almanya'da ortaya çıkmıştır. Doğru. Önce şiir alanında kendini göstermiştir. Naturalizmin doğayı olduğu gibi kopya eden tutumuna ve empresyonizmin dış dünyaya bağlılığına bir tepkidir. Onlara tepki olarak ortaya çıkar. Bir anlamda sanayi çağının anlamsızlaştırdığı yaşama karşı ruhun isyanı halindedir. Bu nedenle iç gözleme büyük önem verilmiştir. Çünkü dışa vuruyoruz. Yani iç gözlemler dışa vurulur. Ama şiir alanında kendini gösterir diyemeyiz ilk olarak. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçada tanıtılan sanat akımı aşağıdakilerden hangisidir? yirminci yüzyılın başında empresyonizme tepki olarak doğmuştur. Dış dünyadaki nesnelerin yalnız görünen değil, görünmeyen taraflarını da göstermeye çalışan bir akımdır. Bu akıma göre iyi bir sanatçı, insanın hem dış görünüşünü hem de düşüncelerini eserlerine yansıtabilmelidir.
İnsanı dış görünüşü ve duyumlarıyla birlikte anlatırken düşüncelerini geometrik şekillerle dile getirmelidir. Bu akım üç boyutluluk akımı olarak ilk önce şiirde kendini göstermiştir, sonra edebiyatımıza yansımıştır. Yalnız görünen değil, görünmeyen taraflar da anlatılır. Bu akım kübizm akımıdır ve cevabımız da B şıkkıdır.